Türk savunma sanayisi ürünleri Bayraktar T B üçün atış testinde güç bir başarıya imza attı. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B üç SİHA, ASELSAN üretimi ASELFLIR beş yüz elektro-optik sistemi ve Roketsan'ın ürettiği MAM-T mühimmatları ile yerdeki hedefe iki ayrı atış gerçekleştirdi. Bu atışlarda her iki mühimmat da hedef üzerinde aynı noktayı vurdu ve hedefte tek bir delik oluşturdu. Bu olağanüstü hassasiyet, Bayraktar T B üçün gelişmiş teknolojik altyapısını ve yeteneklerini bir kez daha gözler önüne serdi. Hedef üzerinde tek delik oluşturacak şekilde aynı noktayı vurmak, SİHA teknolojisinde hassasiyet ve ileri mühendisliğin bir araya geldiği üst düzey bir başarıyı ortaya koyuyor. Bu başarının arkasındaki Türk savunma sanayisi ürünlerinin yetenekleri ve birlikte kusursuz şekilde görev yapmaları yatıyor. ASELSAN tarafından geliştirilen ASELFLIR beş yüz elektro-optik sistemi, hedefin net bir şekilde tespit edilmesini ve hassas şekilde işaretlenmesini sağlıyor. ASELFLIR beş yüzün yüksek çözünürlüklü kamerası ve lazer işaretleyicisi, hedefin milimetrik düzeyde doğrulukla vurulmasına imkan tanıyor. Roketsan üretimi mini akıllı mühimmat MAM-T, hem yüksek hassasiyetli yönlendirme sistemi hem de uygun patlayıcı yapısıyla bu tür bir atışın mümkün olmasını sağlıyor. MAM-T'nin hassas yönlendirme teknolojisi, mühimmatın hedefe nokta atışı yapabilmesini destekliyor. Bayraktar T B üç, uçuş kontrol ve otomasyon sistemleriyle havada sabit ve dengeli bir pozisyon koruyarak mühimmatın doğru bir açıdan bırakılmasını sağlıyor. Ayrıca hedefleme verilerinin gerçek zamanlı işlenmesi, her iki atışın da aynı noktaya yönlendirilmesini mümkün kılıyor. Bayraktar T B üçün sergilediği bu hassasiyet, Türkiye'nin SİHA teknolojisinde ulaştığı yüksek seviyeyi ortaya koyuyor. Askeri operasyonlarda hedeflerin noktasal şekilde imha edilmesi, hem mühimmat tasarrufu sağlıyor hem de istenmeyen hasarların önüne geçiyor. Bu durum, SİHA'ların etkinliğini artırırken kullanıcıya operasyonel üstünlük sağlıyor. Ayrıca bu başarı, Bayraktar T B üçün olası taşıyıcı gemilerden kalkış ve iniş yapma kabiliyeti ile birleştiğinde, deniz aşırı operasyonlarda da stratejik bir rol üstlenebileceğini gösteriyor. Türk savunma sanayisinin geliştirdiği bu tür yenilikçi çözümler, Türkiye'yi insansız hava araçları alanında global bir güç haline getirmeye devam ediyor.